Herkese merhaba. Ee, uzun zaman oldu arkadaşlar. altı yedi ay oldu yani sizinle görüşmeyeli. Ee, sağ olsun okul yüzünden bıraktım. Ee, okul yüzünden bıraktım ama şu anda tam okul açılmak üzere tekrar geri döndüm. Yaz boyu asla video çekmedim. Ee, ama çalışıyordum. Yine de hala da çalışıyorum. Staja gidiyorum. E, neyse geri döndüm şu anlık. E, bu videoya göre belki de, de bu video izlenmezse devam etmeyeceğim arkadaşlar. İzlenirse devam edeceğim. E, o yüzden sizden like, beğeni, yorum, abone her şeyi istiyorum. Lütfen e, yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğenilerinizi atın ve <laughs> abone olun. E, şu anda e, öyle bir sıcak ortamda çekiyoruz ki klima olmadığı için camı kapatmak zorundayım. Çünkü dışarıdan ses geliyor ve ben biraz da bir anksiyetik bir tip olduğum için benim sesim dışarı gitmesin diye. E, o yüzden bu emeğimin karşılığını almak istiyorum. Lütfen beğenip like atın diyelim ve videoya geçelim. Ee, arkadaşlar ilk olarak konumuz biliyorsunuz ki gündemi sarsan, bomba gibi düşen e, Hande ve Hakan'ın <laughs> ayrılığı. E, Arzu Hanım herhalde şu mutluluktan havaya falan uçuyordur diye düşünüyorum. E, bunu bir iki üç hafta önce aslında araları bozuk gibi e, söylemleri duyulmaya başladı. E, biz de bunu araştırmaya girdik. Magazincilerden falan takip ettim, gördüm falan. Bir araları bozuktu. Hatta Hande e, biliyorsunuz ki ablasının yazlığına gitti. Orada bir e, poz verdi bikinili, kalçasını falan gösterdiği ki oradaki magazinciler çağrılmış fotoğrafçılar arkadaşlar. E, yakalanma değil yani. Böyle bir gözdağı verdi sanki dedik Hakan'a. Sonrasında e, zaten uzun süredir de görmüyorduk yan yana. Herhangi bir tatilde, davette, bir yerde, hiçbir yerde gözükmüyordu. E, sonrasında bir baktık Hande fotoğrafları kaldırdı. Ama hepsini kaldırmadı ilk etapta. E, birkaç tane fotoğrafı vardı. E, dedik bu bir uyarı, ikinci uyarı. İlk uyarı free kick şeydi yani. Free kick de değil de hani fotoğrafıydı. İkinci uyarı bu dedik. E, çok sürekli o ara bakıyordum ben Instagram'da. Bakalım Hakan kaldırdı mı kaldırmadı. Bir süre kaldırmadı Hakan. Ha, bu arada da bir e, story geldi Arzu Hanım'dan. Story'de de şu, e, yana ekleyeceğim. E, okuyorum. Cehalette uyku gibidir. Seni uyandıran kişiye ilk tepkin kızgınlıktır diye bir şey attı. Bu sanırım oğluna bir, Hande'ye değil de oğlunaydı. Biliyorsunuz Arzu Hanım hep böyle e, kinayeli şeyler beğenir. Story at, hep bir laf sokma Hande'ye. E, bundan önce de biliyorsunuz ki Hande'nin bir videosu vardı. E, bir elbise giymiş, kolye takmış. Videonun konusu da hani elbise, hangi elbiseyle hangi kolye takılırdı. Hande de e, yanlış, onun yorumuna göre yanlış, işte strapless bir elbiseydi sanırım. İşte ona o taktığı kolye olmuyor söylüyordu biri ve bunu gidip Arzu Hanım beğenmiş arkadaşlar. Direkt beğenmiş yani.
Bunu beğen, yanlışlıkla eli çarpmadı bu arada. Beğenmiştir yani gerçekten. Bunun dışı bir şekilde Hande'ye duyurmak için aslında bu hikayeler, beğeniler atılıyordu. E, istenmediğini e, göstermek içindi. Değişik bir aile şeyi yani. Bir diktatörlük de var için <laughs> içinde. Sonra e, şeye gelelim. E, Hakan da kaldırdı fotoğrafları ve dedik ki tamam herhalde artık bitti. Şu an sanırım sadece takipleşiyorlar. O da yakın zamanda belki de şu anda bu videoyu yayınladığımda takipten çıkmış olacaklar. E, şu an Ha- e, Hakan da kaldırdı tamamen fotoğraflarını. E, yani Hande'ye üzülüyorum arkadaşlar. Yani üzüldüm. Ne kadar güzel bir kız. Kendi ayaklarında duran. Bir de yani Arzu'nun böyle biraz sahiplenmesini isterdim. Neden? Çünkü hani Hande'nin annesi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Hani belki bir sahiplenme kızım falan ama işte tabii öyle bir şey hiç görmedik. Ama boş ver Hande, aman bırak ya. Sen daha iyilerine layıksın, bırak aman. Bırak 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 bırak.
Getirdi.
Sen bırak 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 o hikaye.
Yani hakkında hayırlısı. Bu arada e, biliyorsunuz ki sete de çıktı Hande. E, M R A V M'de bir çekimler vardı. Orada bir fotoğraf vardı arkadaşlar. Küçük bir hayranıyla çekildi. Hani yüzü gülüyor ama yani içi kan ağlıyor şeyi hissettirdi böyle. Yani gözlerinde gördüm o üzüntüyü.
Ne ağlıyorsun sen şimdi bir erkek için? Sadrazam mıdır bu, nedir yani?
Bir erkek için ağlamıyorum ki. Bir erkeğin bana yaşattığı e, bir hatadan dolayı.
Altı üstü bir... Bırak, o kendi hatayıysa kandıran kanşı kandırılır.
Tabii ki de üç yıllık bir ilişki. Çok severek üç sene boyunca birlikte oldular. Onun üzüntüsü var, anlarım. Ama Hakan da yani doğum günüme bir yere gitmiş, orada da ha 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 kikiri eğleniyormuş yani. Yani o yüzden üzüldüm. Bu arada çok da üzgünmüş sette. Birkaç kişi yorumda gördüm. Bir magazinci söylüyordu. Umarım toparlar yakın zamanda. Biz Hande'yi seviyoruz arkadaşlar. Her zaman da arkasındayız. Biri gider biri gelir diyorum ben. Ve bu konuyu kapatıyorum. Diğer konumuza geçelim. Diğer konumuz biliyorsunuz ki aniden bir evlilik oldu. Bir baktık bir düğün var bir bahçede. Hiçbir organizasyon kurulmadan hız, alel acele evlenmiş bir iki kişi. Ay, <laughs> kazalar olabilir. Tablom düştü arkadaşlar. Neyse. Ee, Mehmet Ali Erbil'le karısının, karısı diyorum, karısı oldu çünkü ismini unuttum şu anda. Şu yana koyarım, neyse, ismini unuttum şu anda, çok özür diliyorum. Yana koyarız. Evlendiler. Bir anda bir baktık böyle evlilik falan. Şaşırdık. Normalde hani çocukları böyle onaylamıyordu ama onlar da gayet mutlu bir şekilde gitti, eğlendi. Hatta çiçeği e, attı, e, sanırım Yasmin'di kızı Mehmet Ali Erbil'in, o tuttu. Böyle sarıldılar, ettiler. Herhalde kabul etmişler artık yani şeyini. İşte yani bu, bu e, yaş farkı var biliyorsunuz. Sanırım kırktı. yirmi altı yaşında, öbürsü de işte kırk yaş büyük. Kaç oluyor? otuz altı, kırk, elli altı, altmış altı mı oluyor? İşte alt-, altmışlı yaşlarda işte adam da. Bu konu hakkında bilmiyorum ya. Ben yanlış desem, hani aşk bu desem değil, yanlış bu olmaz diyemem, ne haddime şey. Çünkü yani bilmiyorum yani bu konu hakkında sizin yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu kadar yaş farkı normal mi? Ee, aslında yani kendi eğer düşüncemi sorarsanız bence bu kadar yaş farkı normal değil. Yani affedersiniz ama babası <laughs> yaşında, yani belki babasından büyük yani. Ki ailesi zaten, kızın ailesi, kadının ailesi. Ee, biz, e, birkaç videosunda görmüştüm. Sanırım reddettiler. Ee, konuşmuyor da olabilirler. Şu an belki araları düzelmişler ama öncesinde gördüğümde yani yaş farkından dolayı istemedi, istemiyorlarmış ve o yüzden iletişimleri de kesikmiş diye duydum. Biliyorsunuz bunlar ayrıldı bir ara. Bir, o açıyor TikTok'tan yayınlar, bir şey bel altı vuruyor. Cinsellikle ilgili bir şeyler söylüyor falan. Böyle bir iğrenç iğrenç şeyler hani. Mehmet Ali Erbil de öyle. Bu arada evlendi, sonrasında TikTok'ta yayın açtı falan böyle <laughs> hediye toplamak amacıyla sanırım. Yani topluma mal olmuş bir ünlüsün mesela. Onca programların çekilmiş, herkes seni sevmiş, saymış. Sen gidip TikTok'ta yayın açıyorsun falan hani. Bence yakışmıyor böyle isimlere, böyle hareketler ki kadın da öyle. Bir ara canlı yayınlar açıyor, her yere gidiyor, konuşuyor falan. Yani böyle bir değişik bir ortam
Bir kırgınlık oldu galiba, siz şahit olarak söylediniz, gelmedi.
Söyledim işte ya, maneviyat yok onda. O yüzden de hayatı boyunca yalnız ve yalnız kalacak.
Hayırlı uğurlu olsun Mehmet Ali Bey.
Ay bu da bavul geldi ya. Vallahi.
ilişkileri vardı. İmam nikahı vardı bu arada, o söylemişlerdi ama şeyi de kırdı yani, aferin kıza da yani, ne yaptı ne etti, nikaha bastı. Hayatını garanti altına aldı. Bir de şey <laughs> videosu vardı arkadaşlar. Oğlu geliyor düğüne ve böyle bir havalı havalı yürümeler falan, böyle arabada iniyor falan. <laughs> Sonra köpeği, önündeki kocaman köpeği görmeyip takılıyor, böyle tökezliyor falan, <laughs> böyle düşüyor. Düşmüyor da yani düşecek gibi oluyor falan. Çok güldüm o videoya <laughs> arkadaşlar, onu ekleyeceğim yanına, izlersiniz. Ve bir şort giymişti ama sonrasında sanırım hani biri mi kızdı artık orada, biri bir şey mi dedi, değiştirmişti. Normal pantolon vardı altında. E zaten bir, bir de gelinliği sanırım bir gün önceden falan gecenin bir vakti aramışlar. E, ve gelinlik istiyoruz demiş. Bir anda böyle yani hızlı bir şekilde olmuş düğün. Hadi aniden herhalde bir şey Mehmet Ali Erbil hadi evlenelim mi dedi artık, ne dedi bilmiyorum. E, bir de birkaç magazin şeyinde duydum gelinin üç yüz bin lira olduğuna dair e, bir söylemi vardı, bir iddiası.
Yani parası var. Verir üç yüz bin T L Mehmet Ali Erbil için bence bir şey, şey yapmaz. Ama ben beğenmedim bu arada gelinliğini ve after'ını. After'ının hiç ikisini de beğenmedim ama yine tabii gelin güzel. E, bir heves etmiş, eğleniyor. Ne diyeyim, haklarında hayırlısı. İnşallah mutlu olurlar diyelim. Bakalım yakında bu görürsünüz bak, eğer şey olursa e, hamile haberi de gelir bence bu arada. Çünkü çocuk istiyordu kız. Ama tabii Mehmet Ali Erbil bilmiyorum istiyor mu istemiyor mu. Diyelim ve diğer konumuza geçelim. Ee, diğer konumuz arkadaşlar Sinan Akçıl. Biliyorsunuz geçenlerde bir e, sahnede e, bir söylemi vardı. Dinleyelim, açıyorum şu an, kısaydı.
Ben sizin çıplak bedeninizi görmek zorunda değilim. Erkekler erkek gibi, kadınlar kadın gibi giymeli arkadaşlar. Bu kadar basit.
Yani diyor ki ben sizin çıplak diyor bedeninizi görmek zorunda değilim. Kadınlar kadın gibi, erkekler erkek gibi giyinsin diyor. Yani burada e, bence çok e, saçmalamış. Çünkü kendi Instagram fotosunu koyacağım. Kendi Instagram postlarında hep kaslarını gösterdiği fotoğraflar var. Hani <laughs> sen böyle diyorsan böyle yapmayacaksın o zaman yani. Ee, o yüzden ya bilmiyorum ya. Şu anda bence birinci tartışmamız gereken konu kadının açık ya da erkeğin erkek gibi, kadının kadın gibi giyinmesi değil bence. Şu an ülkemizde daha kötü şeyler oluyor. Bence bunlar ön planda olmalı. Yani giy, artık bunu aşmalıyız ya bence. Yok giyimi, kız yok etek giymiş, yok dekolte giymiş falan. Ee, bence bunları artık aşmalıyız arkadaşlar. Bunlar tartışılması, tabii ki de çıplak çıkarsa bir kadın bir de erkek, bunlar tamam tartışılır, o kadar da değil de bir dekolte giydi diye ya da bir erkek bir şort ne bileyim ya da transparan bir gömlek giydi diye hedef haline gelmemeli diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, şu anda bir e, Instagram'da bu aralar sürekli keşfetime düşen, ay bir dakika biraz serinleyeceğim. Çok bir kişi keşfetime çıkıyor sürekli videoları, sürekli bir eleştirdiği, herkesi eleştirdiği. Bazı videoları evet haklı olsa da artık hani bazı videoları rahatsız etmeye başladı. Yani kadın bedeni üzerinden böyle bir ahkam kesme havaları falan. E, bir tane mesela açalım videosunu, iki üç tane şey yaptım. İkisi de bir şey vardı, o videoyu koymayacağım. Bir kız e, dekolte giymiş ve fotoğraf atmış, göğüs dekolteli. Sonra e, babası da babasına fotoğrafı gösteriyor işte, hani beni işte bak eleştiriyorlar diyor. Gurur duyuyor musun benimle diyor. Babası da diyor ki ben seninle kızım gurur duyuyorum. Sana güvenim sonsuz. Senin aklının ne kadar iyi olduğunu biliyorum tarzında kızına güvendiğini söylüyor. Baba kız ilişkisi öyledir yani, buna karışamaz. Adam çıkmış diyor ki ben mağaramda mutluyum. Yani Dekoltesi var diye ne alaka yani ya? İsteyen istediğini yapabilir. Yani o onu edepsizleştirmiyor. Dekoltesi olması onu namussuzlaştırmıyor bence. Benim düşüncem bu. Yani bilmiyorum, bu aralar bu kişiyi görmeye çok başladım. Bazı videolarında güzel konuşuyor. Evet, ama bazı videolarında da ben doğru bulmadım söylemlerini. Bir videosunda da e, cilt bakımı yapıyor bir erkek. Vay, başlıyor şeye. E, evet kızlar, askerlik şöyle şöyle falan diye başlıyor. Ya bir yani erkeklik cilt bakımına göre mi hesaplanıyor? İyi, tamam o zaman sen suyla yıkadığın için en eril sensin, en erkek sensin. Yani böyle şeyleri bence aşmamız gerekiyor. Hepimiz cilt bakımı yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Yüzüm kuru olduğu için nemlendirici de, nemlendirici de sürüyorum. Burnum çok yağlı olduğu için farklı vitaminler de kullanıyorum. Terledim arkadaşlar. <laughs> Yani bu konular bence bu konuların artık hani yok cilt bakımı yapıyor diye şey erkek olamaz. Cilt bakımı yapan erkek erkek değildir. Story'e atan erkek erkek değildir diyordu ya bir kız daha bir YouTube'da. Yani bence bunlar artık yani saçma geliyor bana yani. Herkes her şeyi yapabilir istediğini diye düşünüyorum ben. Siz de düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Yani bugün böyleydi. Son olarak da arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda gündemde olan bu ifşalar var. Ünlülerin olduğu, fotoğrafçıların olduğu. Ee, bu ifşalar hakkında şunları demek istiyorum. Ee, umarım e, böyle böyle e, bir yaşayan durumu bir kadın varsa, bunu yaşatan ünlü ya da ünsüz biri varsa umarım cezasını çeker. Umarım e, adalet karşısına çıkar ve en ağır cezayı alır. E, çok kötü yani bu durum. Şu anda bayağı gündemde. E, şey çok konuşamıyorum, biliyorsunuz ki YouTube kısıtlıyor bazı kelimeleri söyleyemediğim için. Siz anladınız ne demek istediğimi. Yani çok üzücü yani. Bunun bu cami, ünlülerin camiasında bu kadar fazla olduğunu ben bilmiyordum gerçekten. Bu olaylar patladığında e, bunu fark ettim. E, umarım cezalarını alırlar. E, kızlarımız da kadınlarımız da ellerinde delil varsa mahkeme yoluyla hakkını aramasını e, tavsiye ederim. Bence o şekilde daha güvenilir olur. Yani umarım kadınlarımız, kızlarımız, çocuklarımız hepimiz güvende yaşarız. Çünkü hiç güvenli bir dünya da böyle, Türkiye'de böyle değil şu anda. Sokakta yürüyor, kadınlar sokakta yürüyemiyor korkudan. E, çünkü iti kopuğu biliyorsunuz ki e, bıçaklıyor.
Bir şekilde serbest kalan oluyor. Ceza indirimi alan oluyor şey tahrik olduğu için, tahrik edildiği için kadın tarafından. Böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Kadın ne şekilde olursa olsun ne, ne kısa giydi diye tahrik oldu adam, hop ceza indirimi. Böyle bir dünya yok bunu. Yani böyle bir kabul edemiyorum yani ben bunu böyle düşündükçe hani saçma geliyor bana arkadaşlar. Saçma yani. Yani orada ölmüş kadın, hayatı solmuş, gitmiş, ona ceza indirimi alıyor. Yani bu, bu kişilerin sonsuz hapiste yatması gerektiğini düşünüyorum. Topluma da kazandırılmasın bence. Bu kişiler kazandırılamaz zaten. Çocukları, sonra şiddet, hayvanlara şiddet, bu da çok şey bir konu, hassas bir konu. Doğaya şiddet, her şeye bir şiddet var arkadaşlar. Biliyorsunuz ormanlar yanıyor. Onlar da ne olduğu meçhul, yakılıyor mu? Öyle tartışmalar var. Geneli videolar çıkıyor yakıldığına dair. Yani her türlü ülkede yani çok şeylik var. Önlem alınmalı, ağır cezalar gelmeli, caydırıcı cezalar gelmeli diye düşünüyorum ben. Yani bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım daha iyi bir Türkiye ile, daha iyi bir e, toplulukla, daha adaletli, daha azaldığı, hatta tamamen sıfırlandığı bir e, dünya ile Türkiye ile gelecekte oluruz. Çocuklarımızın daha iyi şartlarda yaşayabildiği, insanların daha iyi şartlarda yaşayabildiği bir Türkiye olur. Kendinize çok iyi bakın. E, haftaya umarım videonun izlenmesine göre haftaya görüş haftaya görüşemeyiz arkadaşlar. Haftaya şehir dışına çıkacağım. Ondan sonraki hafta umarım görüşürüz. E, Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın diyelim ve e, görüşürüz.